Neler aldın?
Birkaç tava, tencere, Metin'in odası için ısıtıcı. Daha çok eksiğimiz var tabii ama böyle böyle yerleşeceğiz evimize.
Mavi. Senin yerin benim evim. Bu kim?
İstanbul'daki müşterimin adamı. Bir kez daha sipariş verdiler de.
Vay. Bakıyorum da işlerin iyi gidiyor. Artık bir kahve ısmarlarsın ha.
Ayıpsın. Kolay gelsin kızlar.
Sağ ol abla.
Kolay gelsin kızlar.
Hoş geldin Ali abi. Mavi abla, İstanbul'a gidecek halıları biraz önce aldılar.
Gördüm Nurcan. Ali, kızlar sana bir kahve yapsın. Ben de kalan halılara bakıp geleyim hemen.
Tamam, sen işine bak hadi.
Sade içiyordun değil mi Ali abi?
Evet, sade.
Nurcan, ablacığım yanlış halıları göndermişsiniz adama.
Ne diyorsun sen abla?
Mavi, arayalım adamı, geri getirsin.
Ya telefonu yok ki. Müşteriyi aradım, onun da telefonu kapalı. Ya ne yapacağız biz şimdi ya?
Dur dur, telaş yapma. Heh, ne yapalım biliyor musun? Halıları benim arabaya yükleyelim, adama yetişirim ben.
İyi de arabayı nasıl bulacağız Ali?
Gelirken gördük ya aracı. Unutma, merak etme sen. Acele edelim hadi. Hadi çabuk hadi.
Eline dikkat et.
Alo. Mavi. Araç şu anda önümde. Birazdan yakalayacağım, halıları vereceğim.
Çok teşekkür ederim Ali.
Rica ederim. Bakıyorum da ayrılık sana yaramış. Eskiden olsa tamam deyip kapatırdın.
Yani biraz da ayrı kalırsak sen bana aşkım, Ali'cim falan da dersin artık.
Çok beklersin.
Neyse. Hadi ben kapatayım şimdi. Aracı gözden kaçırmayayım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah Allah. İstanbul'a gitmiyor muydu bu ya? Niye buraya girdi ki?
Hadi oğlum hadi lan. Polis molis gelse var ya biteriz ha.
Allah korusun abi sus. Ağzını ayrı aç. Diziyorum işte.
Ya sanki çeyizini sarıyorsun ha. Biraz çabuk olsana ya.
Abi tamam panikleme.
Ne yapıyorsunuz?